Merhaba arkadaşlar, ben Muzaffer. Bugün sizlerle e, çok kolay şeyler yapacağım ama ne yapacağımı pek bilmiyorum. E, ben bir dünya açayım hemen. Deney diyelim. Çünkü benim bir sürü deney dünyam var. Hepsi de boşa gitti maalesef. Bunu süper düzleştir. Ah, bunu süper düzleştirelim. <laughs>
Tabii.
E, hazır ayarlardan tas ekleyeyim. Tamam diyelim. E, tamam. Tamam. Dünyamızı açtık. Hadi. Sadece bir ev eşyası göstereceğim. Oha. Düz dünyada ağaç var. <coughs>
Burnunu bir temizle seslenme.
Ya.
<laughs>
<laughs> Dur. Ee, <coughs> ne yapacaktım ben? Tuvalet mi yapacaktım? Galiba evet. Yapayım o zaman.
Fazla.
<coughs> Kazan alalım. Kazandan bir tuvalet yapacağız. <laughs> Nasıl olacaksa. Kazan alacağız, koyacağız bunu. E, lan. Ay. Hop. Lan. Heh. Bunu herkes yaptı, yaptı, yap, yap, ya, yapmıştı. <laughs> Söyleyemedim. Bunu herkes yapmıştır. Ama nasıl yapıldığını anlatmamıştır. E, bu böyle bir tuvalet, tamam mı? Bunun üstüne çıkıyorsunuz, burayı açıyorsunuz. Bunun içine dur lan. Neyse, bunun içine böyle girince rahatlıyorsunuz. <laughs> Bu kadar değil. <laughs> Bunu da üstünüze kapatıyorsunuz böyle. Lan. <coughs> Tuvalet keyfi. Neyse. Video çok kısa oldu biliyorum. Yani videoyu kapatacağımı biliyorsunuzdur artık. Çok kısa oldu dediğinden, dediğimden. Video bu kadar. Bir dahaki videomu o kadar uzun yapacağım. Neyse, bir dahaki videomda daha iyi şeyler göstereceğim. Bu ağaçlar çok garip. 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 Neyse. İşte bu bizim yeni model tuvaletimiz. Bu kadar. Bitti. Son. Finish. Neyse, bay bay arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Ee, bay bay.